Risale-i Nur'un sadeleştirilmesi
Kısa söyleyeyim. Risale-i Nur'un en büyük faydası Osmanlıca öğrenilmesidir. Bunu sadeleştirmek ihanettir. Hatta Risale-i Nur'un şayanı takdir olan bir zümresi var ki onlar da sade lisanı değil yazıyı da devam ettirmeye çalışıyorlar. Risale-i Nur'u sadeleştirmek demek Risale-i Nur'un gayesine iki noktada ihanettir. Birisi yazıdır, birisi de normal Türkçe öğrenme şansı. Sizin sokakta konuşulan Türkçenizle ilim olmaz. İlim o lisanla olur. O kitabı okuyanlar hiç olmazsa ilmi bir mesaili anlayacak derecede normal Türkçe öğreniyorlardı. Bu imkanı da kim yapıyorsa bu ihanetle gençlerin elinden almak istiyorlar. Fakat bu batıla hizmet için kim ne yaparsa yapsın mesailerinde bereket yoktur. Allah'ın izni keremiyle hakka ve hayra hadim olan, meyyal olanların mesaisinde bereket vardır. Zira bu karanlıktan aydınlığa çıkış vetiresinde her gün Müslümanların şansı artmaktadır. Siz inşallah o şansın kemale erdiği günleri göreceksiniz.
İnşallah.